Allah biz doğmadan cennete ya da cehenneme gideceğimizi biliyor. O halde neden yaratıldık ve neden imtihan ediliyoruz? Eğer imtihan olmadan doğrudan doğruya cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme konulsaydı tüm insanlar, cehennemlikler hepsi itiraz ederlerdi. Ya Rabbi, onları niye cennete koydun, bizi niye cehenneme koydun derlerdi. İmtihan olmasanız, doğrudan doğruya mesela cehenneme konulsanız itiraz etmez misiniz? Ya Rabbi, bu nasıl iş? Ben ne yaptım da cehenneme koydun beni? Demez misiniz? İşte Allah o yüzden imtihan eder. Elbette ki biliyor Allah kimin ne yapacağını. Peygamberimize sordular. Efendimiz dedi ki, kalem yazdı ve kurudu. Mürekkep kurudu. Dediler ya Resulallah, o zaman amel niye? Zaten herkesin nerede olacağı belli. Kalem yazmış ve mürekkep kurumuş. Buyurdu ki cennetlik olanlara cennetlik ameller kolaylaştırılır ve güzel gösterilir ve onlar onu yapar. Cehennemlik olanlara da cehennemlik ameller kolaylaştırılır, onlar da onu yapar. Evet, kalem yazdı, kurudu. Tamam ama bu Allah'ın insana zulmetmesi şeklinde değil. Allah ne niye yazdı? Niye yazdı? İnsanın ne yapacağını bildiği için yazdı. Yazdığı için öyle olmuyoruz. Öyle olacağımız için yazıyor. Bildiği için yazıyor. E çünkü zamanı yaratan kendisidir. Geleceği bilmektedir. O yüzden yazıyor. Yazmasın mı? Kader, Allah'ın bilmesi ve bunu yazması ve bu vakti geldiğinde olayı yaratması. Fakat bu Allah'ın zorlaması değil. Allah insanın ne yapacağını bilir ve onu yazar. O yazdığı için biz onu yapmıyoruz. Yapacağımız için yazıyor. Takvimde diyor ki filan gün filan saatte güneş tutulması olacak. Oluyor. Takvim yazdığı için mi oluyor? Olacağı için mi takvim yazıyor? Onun gibi.
Allah biliyor ve yazıyor ve bu Allah'ın kullarına zulmü değildir. Onları zorlaması değildir. Kullar, kullara cüz'i irade verilmiştir ve o iradelerinden mesuldürler.